Sesin nerede kaldı her günkü sesin? Unutulmuş güzel şarkılar için bu kar gecesinde uzaktan, yoldan, rüzgar gibi ta eski Anadolu'dan sesin nerede kaldı? Kar içinde. Ne sabahtır bu mavilik ne akşam. Uyandırmayın beni, uyanamam. Kaybolmuş sevdiklerimiz aşkına, Allah aşkına, gök, deniz aşkına, yağsın bu kar üstümüze buram buram. Buğulandıkça yüzü bu aynanın, beyaz doğusunda saf bir rüyanın, göğe uzanır tek, tenha bir kamış. Sırf unutmak için unutmak ey kış, büyük yalnızlığını dünyanın.